Herkese merhaba. Şangay'dayız. Şöyle göstereyim hatta. Tam Bund'dayız. Yani merkezde. Burayı İstiklal Caddesi olarak düşünebilirsiniz. Bakın burası bir Huawei Store. Cep telefonları, bilgisayarlar vesaire var. Ve tabii Huawei'in çok merak edilen otomobilleri. M sekiz D S U V segmentinde, yani büyük bir otomobil. beş metreden daha yüksek bir uzunluğu var. Aks mesafesi üç metreden daha uzun. Bakın. Hep kaliteli malzeme kullanmışlar. P zero'lar var. yirmi bir inçlik jantlar var. Bakın farlar falan hep akıllı. Şöyle çok değişik detaylar var. Görmüş olduğunuz üzere burada lidar var. on altı tane sensör var. Ultrasonik sensör. Bir sürü kamera var. Şöyle stoplarını size göstereyim. Stoplar çok değişik. Bakın şöyle uzaktan baktığınız zaman buraya grafik falan koyabiliyorsunuz. Bakın burada bir surat gözüküyor. Çok değişik. Hemen şuradan bagajını açalım. Bu arada altı kişilik bir otomobil. üç yüz küsür litrelik bir bagajı var ama tabii koltuklar yattığı zaman dokuz yüz küsür litrelere ulaşıyor. Burada bataryası var. Burada bir yine saklama alanı var. Şuradaki kaliteleri falan bayağı güzel. Bakın deriler meriler bayağı şık gözüküyor. Buralar böyle alkantara. Bakın şöyle size göstereyim. Kapıyı açtığınız zaman hemen alttan basamak geliyor. Arkasını biraz göstermem lazım. Arkası bayağı ilginç çünkü. Bakın şunu geriye alalım. Hatta diğer tarafa oturayım. Bak burada cep telefonu gibi bir sürü kameralar var. Hemen bu arada burayı gösterecektim ama açılmıyor. Biraz gerilla çekim yaptığımız için. Bu bir plug-in hibrit. Buradan bakın koltuk soğutma, koltuk ısıtma.
零重力座椅正在展开，请注意前后排人员安全。
Şuna basayım. Evet, şuraya basalım.
副驾座椅正在折叠，请注意 前后人员物品。
Heh. Normal moda gelsin. Şunu da normale çevirelim. Bu arada bu neymiş? Bakın burada bir bardaklık. Şimdi şuraya oturduğunuz zaman bu otomobilin çok değişik bir şeyi var. Onu göstereceğim. Bakın ön koltuk. Hatta şunu da şöyle çekelim. Bak bu da vakumlu. Perde merde hepsi var zaten. Şuradaki bakın cam açma butonları falan ne kadar güzel. Bu arada telif yemeyelim. Şu müziği kapatalım. Bakın şöyle bir şuna basıyorsunuz.
零重力座椅正在展开，请注意前后排人员安全。
Bak koltuk yana doğru gidiyor. Farkında mısınız bilmiyorum. Sırtımı oynatıyor. Hop, burayı da açtı. Ayağınızı şuradaki yumuşak yere koyup böyle seyahat edebiliyorsunuz. <laughs> Arkadaki yolcular için müthiş. Bak şöyle hatta göstereyim. Kol dayamayı bile indiriyor. Sür bakalım evladım. Neyse şaka bir yana. Hemen tekrar buna basalım.
零重力座椅正在收起，请注意前后排人员安全。
Normal sürüş moduna geçelim. O sırada size biraz buraları anlatayım. Bakın burada arkada klimamız, işte koltuk ısıtmamız, soğutmamız hepsi burada mevcut.
请注意 安全。
Ha bak ekranı görüyor musunuz? Arka kameralar işte. Şimdi şuna bastığınız zaman bakın burada bir buzdolabımız var. Şuna basıyorsunuz, hemen bunu göstereyim.
<laughs> Bak bu çok acayip ya. Bayağı projeksiyon var arabanın içinde. Projeksiyon var derken yalan bir şey söylemiyorum. Bakın bayağı buradan. Şimdi tam olarak açılsın ekran. Şuradan play tuşuna basayım. Tabii ki dokunmatik ekran yok ama buradakileri izlemek için Huawei'nin aplikasyonunu indiriyorsunuz. Aplikasyondan seçip burada istediğiniz şeyi seyredebiliyorsunuz. <laughs> Bayağı güzel detaylar. Şu neymiş? Buna bastığınız zaman da bak şu yukarıdaki perdemiz kapanıyor. Bak çalışıyor bayağı. Bu arada arkalarının da çok geniş olduğunu da söylemem lazım. Bakın yine koltuk ısıtmamız falan filan da burada mevcut. U S B'lerimiz vesaire. Bayağı kaliteli yapmışlar ya. Bayağı kaliteli. Şuradaki baksanıza. Maybach gibi. Bu arada Huawei'in ses sistemi var bunda. Yine on sekiz hoparlörlü bayağı güçlü bir müzik sistemi var. Bakın arkada sadece üç tane var. Yine arkada da vardır, önlerde vardır vesaire vesaire. Şuradaki düğmeyle kapıyı açıyorsunuz. Bak kendi açıldı. Ve iniyorsunuz. Zaten vakum vesaire de var. Şuna basalım bu arada kapansın. Sonra öndeki hacı abi bir çıksın da biz de bir oturalım. Buralara yine bir şeyler asabiliyorsunuz. Şunlar falan baksanıza ne kadar bayağı güzel yapmışlar ya. Çinliler bir garip yapıyor. Şu öndeki arkadaşı beklerken burada perde merde de var zaten. Aito M sekizin biraz speklerinden bahsedeyim, özelliklerinden bahsedeyim. Bu değişik bir plug-in hibrit. Extended Range diyorlar aslında buna. Biraz daha farklı bir şekilde çalışıyor ama dört tekerlekten çekişli bir buçuk litrelik turbo bir motor var içinde. İki tane elektrik motoru var. elli üç nokta dört kilowattlık bir bataryası var. Plug-in hibrit ama batarya bayağı büyük. Bu sayede üç yüz kilometre kadar sadece, hatta üç yüz on kilometre sadece elektrikle gidebiliyorsunuz. Toplamdaki karma menzil ise tam bin beş yüz kilometre. Yani bu işi çözmüşler gibi. Hemen size şu ön tarafını da göstereyim. Bakın buralar falan ahşap, çok güzel. Bayıldım cam tuşlarına. İşte yine buradan iki kere bastığınız zaman kapıyı otomatik olarak açıyor. Yine şuralar falan çok kaliteli. Masaj vesaire zaten hepsi var. Bu arada tamamen alüminyum bir şaseden oluşmuş. Yani şurada gözüküyor mu bilmiyorum ama bunu pek göremiyor galiba. Yok, göremiyor. Yani burada bir head-up display var. Bayağı video oynuyor yani içinde. Burada kocaman bir kadran. Burada yine kocaman bir multimedya kadranı. Yan tarafta yine yolcu için bir kadran. İşte burada iki tane yine soğutmalı kablosuz şarjlarımız mevcut. İşte burada bir göz var. Burada iki tane güzel bardaklık. Burada yine kocaman, çok derin olmayan bir göz. Tabii ki bu soğutmalı. Şuradan da on iki volt soketi ve U S B'leri yer alıyor. Şu altta da yine kocaman bir göz daha yer alıyor. Bu arada bu koltuğu muhtemelen benim tarafımdan da öyle yapmayayım da şuradaki düğmeye basarak heh, normal hale getireyim.
副驾座椅正在恢复，请注意前后人员物品安全。
Şurada değişik bir şey var. Bunun ne olduğunu çok iyi bilmiyorum. Bak ayna derken bundan bahsediyordum. Baksanıza.
Çok güzel ya. Ve bunlar böyle süet, nubuk. Bak bu bile böyle nubuk ve mıknatısı yapmışlar. Baya güzel. He, koltuk ayarlarını da galiba buradan yapabiliyoruz anladığım kadarıyla. He, buradan ayarlayabiliyormuşuz evet. Yan koltuğu da. Çok güzel. Bak şimdi yüzde kırk beş menzil var diyor elektrik motorunda. yüz on üç pardon yüzde kırk beş bataryamız diyor. yüz on üç kilometre gidebiliriz diyor. altmış yedi kilometrede yakıtla, içindeki yakıtla gidebiliriz diyor. Toplam menzil yüz seksen kilometre gibi bir menzilimiz var diyor. Şunları falan da hep bak dokunmatik yapmışlar galiba. Şu kollar falan bayağı güzel. Çok kaliteli yapmışlar ya. Bir direksiyon çirkin. Bunu beceremiyorlar bir türlü. Onun dışında bence çok güzel. He, bu Huawei Sound'un bir şeymiş müzik sisteminin. Buradan da bakın atıyorum. Burada müzik çalabiliyor. Burada videoları oynatabiliyorsun. Bunu büyük ekran yapalım. Baksana bu da bayağı sinema. Çok güzel. Vallahi koltuk falan da o kadar rahat ki. Bir de masaj yapıyor. Soğutmamız da var. He, şuradan açılıyormuş. Hop. Direksiyon da yukarı çıkıyor. Burada tabii basamağımız da var. Otomobil otonom olarak gidebiliyor buradaki lidar sayesinde. E, lidar biliyorsunuz son gelişmiş böyle radar teknolojisi, lazer radar olarak geçiyor. Otomobilin ön tarafını, trafiği vesaire her şeyi böyle bir anda analiz ederek otomobilin çok daha rahat, çok daha güvenli bir şekilde tek başına gitmesini sağlıyor. Bakın burada yine yanda kameralarımız var. Aynı altında kameralarımız var. Var oğlu var. Heh. Buradan da şarj edebiliyorsunuz. Tekrar basıp kapıyoruz. Evet, bunu bile elektrikli yapmışlar. Jantlar falan tabii Maybach. Bir de burada M dokuz modeli var. M dokuz modeli biraz daha büyük, lüks özellikleri var. Ama görünüşte aşağı yukarı aynı. Nesi var? Diğer taraftan hemen göstereyim size. Bunu tabii yine Maybach gibi çift renkli yapmışlar. Üst tarafı altın rengi. Bak şunu göstereceğim. Hah. Bunun da arkası aynı ama bakın şurada bir ekran yapmışlar. Bütün bu ekrandan, daha doğrusu tabletten her şeyi ayarlayabiliyorsunuz. Bakın burada yine U S B soketleri vesaire vesaire. Bunun halısı malısı biraz daha kaliteli tabii. Ama arkası falan yine aşağı yukarı aynı. Heh, şuna basalım. Hop. Kendi kapanıyor. Hop. Vakum. Güzel. Bunu da vakumlayalım. Hop. Vakum. Güzel. Bu dediğimiz gibi biraz daha donanımlı modeli. Şimdi gelelim merak edilen konuya. Sizce bu otomobilin fiyatı ne? Bu otomobil kırk dokuz bin dolardan başlıyor burada Çin'de. altmış iki bin dolara kadar donanımına göre, bir de tabii iki batarya seçeneği var. Onlara göre değişen bir fiyatı var. Muhtemelen bu en donanımlı versiyon, yani altmış bin dolar. altmış bin dolar ne yapıyor? İşte iki buçuk bile yapmıyor. Yani iki buçuk milyonun biraz daha altına en donanımlı versiyon bir Aito M sekiz alabiliyorsunuz. Yani doluluğa bakın.
Menzile bakın, güce bakın. Bu arada gücünü de söylemeyi unuttum değil mi? beş yüz otuz iki beygir. <laughs> Bayağı da bir güçlü. Vallahi Çinliler garip işler yapıyorlar. Tehlikeli geliyorlar. Avrupalılar böyle orta segmentteki otomobiller özellikle buna ciddi bir şekilde önlem almaları lazım. Böyle çok kısa bir video çektik. Yarın Şangay Fuarı'na geçeceğiz. Orada da böyle kısa kısa bir sürü video çekeceğim diye umuyorum. Çok kalabalık olacak ama videoyu beğenirseniz sevinirim. Paylaşırsanız da sevinirim. Zaten kanalımıza abone olduğunuzu düşünüyoruz. Eğer abone değilseniz abone olup özellikle o çan simgesine tıklayıp bildirimlerinizi açarsanız biz her yeni video yüklediğimizde ilk izleyenlerden biri de siz olursunuz. Hadi hoşça kalın. Ben Şangay'da biraz daha dolaşayım. Görüşürüz.